Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir kovan eğitimimize devam. Sökme işlemini yaptık. Şu anda tekrardan geri toplama işlemi başlayacak. Bu çemberin nasıl söküldüğünü önce göstereyim ben size. Sonra toplaya toplaya gidelim. Evet Ferhat Ustam. Burada torkon vidaları söküyoruz. İç kısımda bir tane daha çelik var. O çeliği almamız lazım aşağı inmesi için. Tabii bu işlemi yapmadan önce malzemeyi komple boşalttık. Selektörleri, jacks'leri. Selektörleri, jacks'leri boşaltmadan bunu alma şansımız yok. Evet. 6 tane bu küçük torkon vidayı söktük. Şu anda da tork 20 ile buradaki çelikleri söküyoruz. Aynı çelikten bir tane daha var burada. Bu çelikten. Onu da alıyoruz. Alttan tutmamız lazım. Birden aşağı düşmemesi için. Şu an çünkü boşa çıktı. Evet. Aşağıya indirdik. Burada iki parça halinde çeliğimiz var bu şekilde. Bunların zaten birbirine birleşim yeri bu şekilde. Ferhat şunu elinde şöyle denk getirirsin birbirine. Evet.
Bu şekilde. Şu anda iğne dizili yayları takılmış. Bunlar iğne yayı biliyorsunuz, iki tane. Şu alt kısımdaki platin yayı. 3 tane yay var kovanda. İğneyi taktıktan sonra iğne yayını takıyoruz. Tabii önce platin yayını takmamız lazım. Önce platin yayını takıyoruz. Sonra iğneleri takıyoruz. Boş bir kovandan bahsediyorum tabii. Sonra iğne yaylarını takıyoruz. Ve iğnemizi dizmiş oluyoruz. Buradaki çeliği takmak için de öncelik olarak bunları takmamız lazım. Takalım Ferhat Usta. Şu alt çıkıntı olan yere yerleştiriyoruz bu şekilde. Evet. Alttaki büyük çeliği de kaldırıp sıfır noktasını gösterelim şöyle. Ferhat Usta, nereyi baz alıyorsun takarken?
Vidaların birbirini karşılamasını baz alıyoruz.
Aynen. Vida deliklerinin birbirini karşılaması lazım. Yardımcı olayım mı?
Yok, halledeyim. Yok, tamam.
Şu anda oturdu.
Tamam.
Tutayım ben şöyle, sen vidalarını tak. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten buradaki şeylerden de belli. Vida çıkıntılarından. Söktüğümüz torkon vidaları tekrar geri takıyoruz yerine. Eğer bir parçada bir vidadan fazla vida varsa takarken eşit ve dengeli şekilde sıkmamız lazım. Şu anda arkadaşımız vidayı sadece yerine tutturuyor. Sıkma işlemi gerçekleştirmiyor. Çünkü dengeli şekilde sıkması lazım ki çaprazlama kasma yapmasın. Direkt olarak sıkma odaklı giderseniz parça kasabilir, oturmaz yerine. Makineye farklı hatalar yaptırabilir. Ya da en son taktığınız vida yerine oturmayabilir.
Evet. Şu an bunu taktık. Sıkma işlemini gerçekleştirelim Ferhat Usta. Şu anda ne yaptı mesela? Burayı sıktı. Normalde bunu sıkması lazım mantık olarak. Fakat direkt karşısındakini sıktı. Bunu atladı. Yani burada ne yapıyor? Çaprazlama. Sıkıyor, karşısına geçiyor. Sonra buraya gelecek. Ondan sonra bunu karşısındakini sıkacak. Tamam. Son kontrollerini bir daha yapıyor. Boşluklarını alıyor tamamen. Ve hazır. Şimdi sıktığın çelikleri tak yerine. Bunların bir yeri var mı? Evet. Var. Gördüğünüz gibi burada birleşim yerinden sonra ilk çıkış noktasının tam ucuna denk gelecek. Birinci çelik. Ama şu anda bana göre burada bir hata var. Ferhat Ustam. Çünkü çeliğin ikisi aynı değil. Doğru mu? <coughs>
85 çeşitli.
Yükseklik farkı var. Bunu takalım buraya bir de. Bu da aynı yüksek attı. Oturdu bak. Görüyor musun? Şimdi bak, şuna bak. Bir de buna bak.
Bir alabilir miyim?
Aradaki farkı hemen göstereyim ben size. Zaten şuradaki etinden belli. Yaklaştırın Hafız Usta. Şu kalınlık. Bariz fark var. Hatta şöyle şunu göstereyim tam net olsun.
Şuradaki mesafe, şuradaki mesafe. Bu buranın. Tak Ferhat Usta. İyi güzel. Evet. Çemberimizi taktık arkadaşlar. Şimdi sıra geldi dizilime. Metan Usta, selektörü de koy şuraya. Arka tarafta selektörleri. Ferhat Usta, telefonu ver bana. Hesap makinesini aç. Gel Nafi Usta. Evet arkadaşlar. Kovanımızın sıfır noktası buradaki kamın oturduğu çizgiydi. Zaten buralara da bir çizgi yapılmış. Kovanın sıfır noktası belli olsun diye yapan firma tarafından. Selektör ve jack diziliminde her iğne sayısına göre farklılık göstermekte. Burada dikkat etmemiz gereken selektör dizilimini anlatayım öncelikle. Buraya yaklaş Nafi Usta. Bu kaç iğne şu anda? 200 iğne. 200 iğneyi bölme işaretimiz nerede bizim burada?
200 iğneyi 8'e bölüyoruz. Neden 8'e bölüyoruz? Piyanoda 8 tane diş olduğu için 8'e bölüyoruz. 8'e böldüğümüzde eğer rakam tam çıkarsa buradaki çizgiden sol tarafa doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'li olarak komple 8 diziyoruz. 200 iğnemiz 8'liymiş. Varsayalım 168 iğne. Bölüyoruz 8'e. 168 bölü 8. Bu da tam çıktı. Bu da 168 iğne de 8'li. 156 iğneye gelelim. Evet. 156 iğne buçuklu çıktı. Eğer rakam buçuklu çıkarsa yine sol taraftan, yani tam çizginin sıfır çizgisinin başından 1 numaradan başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diye gideceğiz. Son dörtlüye kadar. Son dörtlüyü de 7'li dizeceğiz. Yani şurada 8'li dizdiysek sol tarafa doğru, ilk olarak yapmanız gereken burada kafanız karışmasın diye sağ tarafa doğru işte 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 4 tane 7'li dizeceğiz burada. Çünkü 8'li dizersek fazla gelmiş oluyor otomatikman. 144 iğneye bakıyoruz. Tam çıkıyor. 8'li olacak. 132 iğneye bakıyoruz. Buçuklu çıkıyor. 4 7'li olacak. Geri kalan 8'li olacak. 120 iğneye bakıyoruz. Tam çıkıyor. 8'li olacak. 108 iğneye bakıyoruz. Buçuklu çıkıyor. Yine aynı şekilde 4 tane sonra 7'li, geri kalan 8'li olacak. Ve son olarak 96 iğneye bakıyoruz. Tam çıkıyor. Komple 8'li olacak. Selektör dizilimindeki püf noktamız bu arkadaşlar. Jacks diziliminde nasıl olacak? Evet. Jacks dizilimi bildiğiniz gibi uzun ayak ve kısa ayak jacks'imiz mevcut. Aynı zamanda buna L sopası diyoruz. Uzun ayak, kısa ayak. Bunları dizerken de makina çarık çorap çalıştığında herhangi bir değişiklik yapmamak için çarık modeline uyumlu şekilde dizmemiz lazım. Normalde şu anda 625 model makine olduğu için İğnelerimiz ters. Yani normal makinelere göre kısa ayak yerinde uzun ayak, uzun ayak yerinde kısa ayak var. Yani bu makinenin sıfır noktası uzun ayak iğnelerin ortasına denk geliyor. Bu makinenin modeli bu şekilde. O yüzden bu şekilde anlattığımda kafanız karışabilir. Çünkü ters olduğu için bunun dizimi otomatikman ters oluyor. Fakat ben size normal makineymiş gibi anlatacağım şu anda bunu. Burası sıfır noktamız. Şurası da uzun ayak iğnenin, normal makineye göre söylüyorum. Şu an ters ama kafanız karışmasın. Uzun ayak iğnenin başladığı nokta. Kısa ayak iğnenin bittiği nokta. Bu alt tarafa maalesef bu arkadaşlar kovan işareti koymamışlar. Yapan firma. Hangi firma? İsmini vermek istemiyorum şu anda. Ama Allah razı olsun hiç işaret koymamış sıfır noktasından başka. O yüzden bu işaretini biz koyacağız. Bana bir tane kalem getirir misin Metan? Ne yapıyoruz işaret koymak için? Jacks'le kendimize yerini tam olarak belirliyoruz. Yukarıda çünkü işaret var. Ver bana. Evet. İşaretini çizdik. Bu birinci işaretimizde. Sonra buraya geldik. Yine aynı şekilde iki yana kaydırıyoruz. Tam olarak işaretin olduğu yeri buluyoruz. Bu işaretimizi de çizdik. Zaten sıfır noktasında işaretimiz var. Bunu şöyle bir çizelim, belli olsun. Şimdi arkadaşlar, normal makineye göre burası kısa yer. İğnenin geldiği yer. Buradan al abi. Yani şu kısım kısa ayak iğnenin geldiği yer. Bu kısımda uzun ayak iğnenin geldiği yer. Jacks'leri dizerken kısa ayak tarafına doğru Kaç iğne mesela bu? 200 iğne. 200 iğneye kaç tane çarık tarafı olduğunda ekstradan jacks diziyorduk. Yani iğne diziyorduk, pardon, özür dilerim. Kısa ayaktan 16 ya da 18 civarı sağlı sollu iğne alıp yerine uzun ayak iğne takıyoruz. Buradaki mantık da aynı arkadaşlar. Kısa ayak altına gelen kısma ekstradan kısa ayak tarafına doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane şu kısma uzun ayak jacks diyoruz. Şu anda size göstermek için ben bu şekilde yapıyorum doğrusunu. Normalde şu an ben bunu test etmem lazım. Çünkü makinemiz 625. Buraya dizilmiş varsayalım arkadaşlar. Aynı şekilde makinenin dönüş yönüne göre kısa ayağın başından 16 ya da 18 tane uzun ayak jacks'i dizdik. İğne sayısına göre değişiyor arkadaşlar bu. Örnek veriyorum. 200 iğnede 18 ise 168 iğnede 16, 156 iğnede 14, 144 iğnede 12, 13, 132 iğnede 12, 11. Değişebiliyor bu rakamlar. Aynı şekilde buradan 16 tane sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yani şu araya işaretlediğim yerle şu araya uzun ayak jacks dizdim varsayalım. Kısa sıfır noktası kısa ayakların tam orta kısmına da komple kısa ayak diyeceğim arkadaşlar. Buraya. Kısa ayakların altına kısa ayak gelecek. Yani burada ters bir orantı olmayacak. Kısa ayak jacks'in iğnenin altına kısa ayak jacks gelecek. L sopası yani. Buralara 16'şer tane kısa ayak tarafından uzun ayak dizdik. Uzun ayakların da altına bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Jacks dizilimi de bu şekilde yapılıyor. Bir uzun, bir kısa şeklinde devam ediyoruz. Yani bunun mantığı da bu arkadaşlar. Normal makinelerde dizilim bu şekildedir. Bir daha anlatayım.
Sıfır noktamız. Sıfır kamın olduğu yer. Çizgi koyduk zaten. Normal makinelere göre kısa ayak iğnenin ortası. Kısa ayak iğnenin ortasına baz aldığımızda burada makinenin dönüş yönü bu şekilde, yani soldan sağ tarafa doğru döndüğü için ilk gelen kısa ayakların baş kısmına, altına, kısa ayak tarafına doğru iğne sayısına göre değişiyor. Programa göre de değişebilir. Şu anda 200 iğne elimizdeki mevcut 18 ya da 16 ya da bir tarafı 18 de olabilir, 17 de olabilir. Dediğim gibi burada tamamen programın yapılışına bağlı bir durum. Ama biz onu şu anda 18 olarak verelim. Kafa karıştırmasın. 18 tane kısa ayak tarafına doğru uzun ayak jacks dizdim. Sadece uzun ayak. Geldim. Sonundan da kısa ayak tarafına doğru 18 tane jacks dizdim. Sonra kısa ayakların ortasında kalan bölgeye de sadece kısa ayak dizdim. Orta kısma. Yani sıfır noktasının olduğu kısma komple kısa ayak jacks dizdim. Bu tarafa da geldiğimde uzun ayaklar kaldı ya geri. Buraya da bir uzun bir kısa, bir uzun bir kısa şeklinde komple diziyoruz. Jacks dizilimi 616 model makinelerde bu şekildedir. Bu 625 model makinemiz olduğu için, çift düşüş jakarlı model olduğu için bu makinemiz ters. Yani uzun ayak iğnenin yerinde kısa ayak, kısa ayak iğnenin yerinde uzun ayak mevcut. Sıfır noktası uzun ayak iğnenin ortasına denk geliyor. Malzeme dizilimi de aynı şekilde ters oluyor.